Bugün yine yolculuk var. Paris'e gidiyoruz Soner'le beraber yine bir çekim için. Ee, bugünkü yolculuktan ziyade benim asıl paniğim yeni havalimanına gidiyoruz. Yeni havalimanından ilk defa seyahat edeceğiz. Eski Atatürk Havalimanı'nda her şey çok sistemliydi. Havalimanına geldikten sonra pasaport sonrasına geçmemiz gerçekten on dakikadan fazla sürmüyordu. Eğer check-in'de çok sıra olmazsa ki Elite Plus olduğumuz için hızlı bir şekilde business'tan check-in yapıp öbür tarafa çok rahat geçiyorduk. Şimdi burada büyük bir bilinmeyen var. Dün YouTube'da biraz video baktım. Ee, yeni havalimanı ile ilgili. Ee, herkes mesafelerden şikayet ediyor. Bir de gördüğüm videolar altı Nisan öncesi videolardı. O yüzden birçok servis açılmamıştı. Nedir bu? İşte hızlı geçiş servisleri, business check-in servisleri. Bakalım bizim için bunlar açılmış olacak mı? Hızlı bir şekilde girebilecek miyiz? Bu yolculuk benim için Paris'ten daha ziyade yeni havalimanı deneyimi olacak.
Baby, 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 I go with you, yeah. Oh,
Vale, Tav'ın valesi var mı şimdi eskisi?
Evet, vale. Tav yok, sadece Binsat vale var burada.
Peki ne yapıyoruz?
Efendim içeri giriyorsunuz. Aracınızı valeye teslim ediyorsunuz.
Burada mı bırakıyoruz aracı?
Evet efendim, zaten şu an otoparkımız ücretsiz.
Tamam. O, okey.
Sadece vale hizmeti var, otuz beş T L.
Tamam, okey.
Tamam.
Ee, yıkama falan da var mı?
Onu arzu ederseniz ek olarak yazıyorsunuz.
Tamam, harikasınız. Teşekkür.
İleride bırakıyoruz efendim.
Tamam, sağ ol.
Baby, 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 I go with you, yeah.
Şimdi büyük bir muamma var. Tav, Tav'ın Fast Track kartı geçiyor mu geçmiyor mu? Valesi yok, onu biliyoruz. O yüzden o patladı artık. Şimdi Elite Plus'tan geçeceğiz galiba. Evet, burası Elite Plus ve Corporate kartla. Evet, Security'den geçtik. Benim platin ötüyormuş. Bundan sonra bunu hep yaşayacağım. Şimdi Business Check-in'den gireceğiz. Güzel şık bir yer yapmışlar.
Bunların üçünü veriyoruz. Yok. Üzgün müsünüz?
Efendim?
Üzgün müsünüz?
Yok değilim ya, işleme odaklanmışım.
Hayır hayır, öbür taraftan buraya geldiniz mi?
Ha yani alışmıştık oraya biraz.
Evet. Güzel gözüküyor ama.
Güzel.
Ama biraz herhalde zaman alacak yapısı. Business uçanlar için ayrı check-in var. Elite, Elite Plus'lar için ayrı check-in kontrolleri yapmışlar. Oversize business uçanların kontrolünün sonundaki bölümde. Bizim gibi oversize'da işi olan insanlar varsa bilsin diye söylüyorum.
Ee, normal pasaportların önünde bekliyorum ben.
Tamam.
Şey, çünkü e, şey dolu, oraya girme fast track. Ben de tam giriyordum, sizin pulları aklıma geldi. Aldım.
Tamam dur, ben seni alacağım şimdi, bekle.
Bekliyorum onun ikisini de.
Tamam. Bay bay.
Tamam, hadi bay.
I go with you, oh, baby, baby, baby. I go with you, oh.
Şurası. Sen iga kartı aldın mı bu kadar çabuk?
Alacağım. Almadım da.
Bak.
Selam, merhaba. Şimdi Elite, Elite Plus ve Business uçan arkadaşlar için ayrı bir e, geçiş alanı var pasaport için ve e, güvenlik için. Orada yaklaşık olarak yüz kişi sırada bekliyor. Normal e, geçişte ise bir kişi bile yoktu. Ben bu şeyi anlamıyorum. İlla benim bu statüm var ve ben bu statüyü sonuna kadar koşulsuz kullanacağım fikri garip geliyor. Biraz bana görmemişlik gibi geliyor. Halbuki bizim de var kartımız. Biz de normal yerden geçtik. Sıra nerede azsa oradan geçeceksin. Biraz kafayı çalıştırmak lazım ama işte bizimkiler biraz statü düşkünü. Millet olarak öyleyiz. Merhaba.
Merhabalar.
Ee, bu hafta sonu Galatasaray Fenerbahçe maçı ne olur?
İnşallah Galatasaray kazanır.
Peki lounge nerede?
Teşekkürler. Türk Hava Yolları C I P Lounge mı diyorsunuz?
V I P.
Türk Hava Yolları.
C I P var, Business Class var bir de.
Business, yani işte Elite, Elite Plus.
Business Class. Hemen sol tarafta görüyorsunuz.
Solda. Tamam.
Unifree'yi bitirdikten sonra yürüyen merdivenlerden üst kata çıkmanız gerekiyor. İyi uçuşlar.
Galatasaray. Bay bay. Ama hadi bakalım buradakiler iyi çalışıyor mu? Tata.
Ya ben bayağı beğendim havalimanını. Bilmiyorum, acaba o kadar kötü şeyler okuduk ki, o kadar karalandı, o kadar boklandı ki belki de yani gerçekten kötü bekliyordum. Belki o yüzden beklentim düşük olduğu için de beğenmiş olabilirim ama şeyi sevdim ya, bayağı ferah bir havalimanı. Ee, Atatürk Havalimanı artık kapasitesi yetmiyordu. Ee, İstiklal Caddesi'nde yürür gibiydik. Burada en azından o kalabalığı hissetmiyorsun. Ve gerçekten çok ferah. Ee, bir de nereden baksan yeni bir yapı günün sonunda. Vallahi benim negatif olarak tek söyleyeceğim şey girişte yine bizim milletin üç sıra araba park edip trafik üretmesi. Başka bir şey değil. Sorry. Onda da yapacak şey belli. Yazacaksın cezayı. Adam bir kere yiyecek, iki kere yiyecek. Ondan sonra bir daha oraya park etmemeyi öğrenecek. Ama genel anlamda dediğim gibi ferah. Evet, bizim gate başladı yolcu alımına. Bu da demek oluyor ki videomuz bitiyor. Ama aslı şimdi Paris'te en heyecanlı kısım başlıyor. İpucu vereyim. Ee, neden bitmedi? İki nedenden dolayı bitmedi. Zaten bitmemesi gerekiyormuş. Birinci neden, bagajlarımız kayboldu. Ya kaybolmadı da aslında bir sonraki uçakla gelecekmiş. Bir tek biz bu durumda değildik. Bir sürü daha yolcu vardı. Sanıyorum organizasyonla ilgili sıkıntı. Bir de tabii abi daha bunun dönüşü var yani. Dönüşte bakalım ne olacak? Ne kadar yürüyeceğiz? Pasaport kontrol nasıl? Vesaire vesaire. Daha bir de o durumlar var. Ona bakalım. Öyle bitirelim videoyu. Sonra kaç dakika sürdü taksi?
on beş on altı dakika sürdü. Ve on beş dakika falan da taksi sonrası bekledik inmek için.
Ama normal, her uçakta olur.
Ama yani çok
Hadi Airbus üç yüz seksen ya da yedi yüz yetmiş yedi ile insan bir iki dakika daha, iki dakika daha ekle. Çünkü pistten daha geç çıkacak. on yedi dakika. Bence gayet normal. Söylenildiği gibi öyle. Bu niye bu kadar parlak ha? Söylenildiği gibi kırk beş dakika falan sürmüyor.
Şimdi asıl mevzu, bizim için önemli olan mevzu oversize.
Oversize.
Çünkü eski havalimanında, Atatürk Havalimanı'nda oversize'a bagajlar normal bagajlar bittikten sonra geliyordu.
Evet, en son çıkıyordu.
En son çıkıyordu ve bizim de hep mutlaka bir oversize'ımız oluyor. Ekipman oluyor. O ekipmanı da beklemek durumunda oluyoruz ve kırk beş dakika beklediğimiz oluyordu. Bir de şu priority bagajlar, yani öncelikli bagajları bakalım önden çıkaracaklar mı? Çünkü yine eski havalimanında büyük bir keşmekeş vardı. Çıkan priority bagajlar en son geliyordu. Ya da ne bileyim bazen başta geliyordu ama belirli bir rutini yoktu.
Etrafını bir göstersene, çok garip görünüyor, baksana.
Dur şimdi onu da göstereceğim. Ya burası bayağı, uf, burası bayağı büyük ya, sonsuza kadar gidiyor. Neyse bakalım on ikiye gidelim de. Oversize'ı göremedim. Soner! Soner nerede? Ha, oversize'a da bakarak ol. Ha? Evet, bagajlar gelmeye başladı. Aha çıktı bavulum. Vallahi çıktı. Soner! Ha? Boş ver. Böyle ileride değil mi? Evet.
Ziraat Bankası'nın hemen yanında.
Tamam. Teşekkürler. Evet, valeyi de hallettik. Bir ufak aksilik yaşadık valede. Ee, yıkama vardı araçla ilgili. Yıkamayı halledememişler ya da bir şey olmuş, tam anlamadım. Hizmet bekliyor dedi. Ne demek o dedim. Yıkamanız varmış ama yıkamayı yapamamışlar. Araç yıkamadaymış vesaire vesaire. Onu iptal ettiler. Bir on on beş dakika onun için bekledim. Orada vakit kaybettim. Ah, genel olarak gayet ben başarılı buldum. on sekiz yirmi altıda uçak yere teker koydu. Kapıdan çıkmam arasında bir saat on dakikalık bir süre var. Bence gayet okey, gayet başarılı. Eksikler var mı? Var. Ama gidereceklerdir. Yani bu kadar kısa sürede açılmış bir havalimanı yine operasyon olarak böyle işlemesi çok başarılı. Bu sırada bir detay. Elite, Elite Plus uçanlar için ayrı bir e, terminal varmış. Yani uluslararası uçuş yapıyorsanız hiç bu ana binaya gelmeden direkt e, C I P Lounge'a gideceksiniz. Oradan uçun. E, bir şey değişecek mi? Deneyimlemek lazım. Belki bir videoda da oradan uçar, oradan gösteririm size. Dediğim gibi ben beğendim. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Ya önemli bir bilgi vermeyi unuttum. Ee, giderken hiç benzinlik yok. Dönerken de yok. O yüzden gitmeden benzininizi alın derim. Ee, dönerken yolda kalabilirsiniz valla. O yüzden kendinizi sağlama alın derim.